Etrafta dolaşan yılan nasıl yorumlanır? Bu kardeşler ev sahibi olmaya veyahut büyük bir mal varlığına delalet eder. Maddi yönden durumu iyi olan biriyle arkadaşlık kurmaya ya da mevki sahibi kişilerle aynı ortamda bulunmaya da yine delalet eder. Rüyayı gören kişinin büyük miktarda mal varlığının sahibi olacağı şeklinde yorumlanmaktadır. Etrafta dolaşan bir yılanın sizi takip etmesi kardeşler, sizin iyiliğinizi istemeyen, sizin zararınızı düşünen bir takım insanların e, hayatınızda olduğu manasına gelmektedir. Ve e, bu bazı kaynaklarda şey diyor, düşmanlarınızın sizin zannettiğinizden veyahut hesap ettiğinizden daha tehlikeli olduklarını göstermektedir şeklinde kardeşlerim bu rüya tabir edilmektedir. Ve sizin başarılı olmanız, sizin bir şeyleri elde etmeniz, ondan sonra düşmanlarınızı çok rahatsız ettiğine, yani etrafınızdaki o rakibinizin veya düşmanınızın sizin mutluluğunuzdan çok rahatsız olduğuna ve bunun sizin hayatınızı alt üst etmek için çalıştığı anlamlarına gelmektedir. Sevgili kardeşlerim, Allah Teala kötü insanlardan muhafaza eylesin. Allah'ım bizleri iyi insanlarla karşılaştırsın. İnşallah kötüleri bizden uzak etsin. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, ümmeti Muhammed'in evladını da Allah'ım iyi insanlarla arkadaş eylesin. İyi insanlarla dost eylesin. Zararsız insanları Rabbim yolumuza çıkarsın diye dua etmiş olalım. Rüyada etrafta dolaşan yılan görmek, yılanın zararlı veyahut zararsız bir yılan olup olmadığına göre farklı yorumlanır kardeşlerim. Rüyada mesela zararlı bir yılanın etrafta dolaştığını görüyorsanız bu rüya sahibi için tehlikeli çanların çaldığı anlamına, tehlike çanları çalıyor derler yani. Sizi sıkıntılı zamanların beklediği anlamına gelmektedir. Şayet ortalıkta gezen, etrafta dolaşan yılan e, zararsız bir yılansa eğer sevgili kardeşler, bu e, bilinmedik, beklenmedik ve ani bir misafirin, yani beklemediğiniz birisinin size gelerek bir takım ihsanlarda, bir takım yardımlarda bulunacağı şeklinde yorumlanmaktadır. Yine bu rüya aynı zamanda sevgili kardeşlerim Ee, rüya sahibinin böyle bir araba gibi, eşyalardan ev gibi, araba gibi bir metaya, bir mala sahip olacağı manasına gelmektedir. Yani maddi olarak da rüya sahibine avantaj sağlayacak bir takım e, olayları sembolize etmektedir sevgili kardeşlerim. Maddi yönden durumu iyi olan birisiyle arkadaşlık kurmak, ortaklık yapmak, beraber iş kurmak, beraber bir işe girmek ve sonrasında da o işten menfaat sağlamak, yani fayda görmek anlamında da yorumlanmaktadır. Mevki sahibi kişilerle aynı ortamda bulunmak anlamına da gelmektedir sevgili kardeşlerim. Rüyada havada uçarak gezen yılan görmek. Yılan görmek değerli kardeşlerim düşmanı temsil eder. Hatta böyle zehirli bir yılansa bu, büyük böyle kötülükten başka bir şey düşünmeyen, size zarar vermekten başka bir şey düşünmeyen düşmanları, rakipleri ve kötü niyetli insanları sembolize eder kardeşler. Çevrenizdeki insanları gözden geçirip kim dosttur, kim düşmandır, kim sizin için iyidir, kim sizin için kötüdür, kim sizin iyiliğinizi ister, kim sizin kötülüğünüzü ister, bunu bir gözden geçirmeniz gerektiği noktasında bir ikaz ve uyarı olabilir kardeşler. Ekonomik ve manevi, yani gerek maddi gerek manevi zorluklar yaşayabileceğiniz, zor zamanlardan geçeceğiniz anlamına gelebilir. Bir de mutsuz edici bir durumla yüz yüze gelineceği anlamına gelmektedir kardeşler. Yılanın böyle uçarak yükseldiğini gördüyseniz eğer, bu durum sevinçli bir haber almak anlamına gelir. Uçarak yükselmesi yılanın sizi memnun edecek, mutlu olacağınız bir gelişmeyi, bir haberi sembolize etmektedir. Yani bir yılan eğer rüyanızda havada uçuyorsa bu hayırlı bir durumdur. İyi haber geleceği anlamına gelmektedir. Ama uçan yılanın düştüğünü görmek etrafta böyle büyük bir insanın vefatını işaret eder. Yakınlarınızdan yaşlı bir insanın öleceği anlamına gelir. Eğer yılan böyle kıvrandıktan sonra ölürse o yaşlı bir kişinin can çekişerek, acı çekerek öleceği anlamına gelmektedir sevgili kardeşler. Bu şekilde yorumlanmaktadır. Rüyada su yılanı görmek nasıl yorumlanır? Büyük bir mal varlığına sahip olmak anlamına gelir. Böyle hayatı dolu dolu yaşamaya, aynı zamanda bilinmeyen, böyle daha önceden görülmemiş yerleri keşfetmeye, daha önce gitmediğiniz bir yerleri ziyaret etmeye işaret etmektedir. Kişinin kendi iç dünyasına olan yolculuğa çıkarak yeni özelliklerini keşfedeceği anlamına gelmektedir.
Rüyada mesela büyük bir su yılanı gördüyseniz eğer, bu rüya sahibinin büyük korkularının olduğuna, bu korkulardan dolayı sürekli diken üstünde yaşadığına yorulur. Bu rüya, rüya sahibinin çevresinde kötülük besleyen, kıskanç, sinsi düşmanların varlığına işaret etmektedir değerli kardeşlerim. Rüyada kocaman su yılanı görmek kişinin çok büyük bir düşmanının olacağı anlamına da gelmektedir. Eğer bu su yılanı yeşil renkli ise bu çevrenizde size zarar vermek isteyen birilerinin varlığını sembolize eder. Rüya sahibinin hatırı sayılır, az arkadaşa sahip olacağı manasına gelir. Yani az arkadaş ama öz arkadaş, hatırı sayılır, güzel dostlara sahip olacağı şeklinde de yorumlanmaktadır. Allah yolunu terk eden, ahlaki bozukluğunun olduğu böyle düşmanları da sembolize etmektedir. Allah muhafaza eylesin. Rüyada gezinen yılan görmek, rüya sahibinin çevresinde onun kötülüğünü isteyen bir düşmanının olduğunu ifade eder. Ayrıca sadece iyi günlerde yanında bulunan menfaatçi arkadaşlıklara da işaret eden bir rüyadır. Bazı tabiriciler e, rüyada görülen yılan maddi ve manevi yönden zor günlerin başlangıcıdır şeklinde yorumlamaktalar sevgili kardeşlerim. Rüyada gezinen yılan e, dediğimizde gezinen bir yılanı mesela sopayla kovaladığımı görüyorum diyor. Bu çevrenizde bulunan kötü niyetli insanların farkına varıp onlardan kurtulacağınızı ifade etmektedir. Rüyada gezinen zehirsiz bir yılan gördüm diyor. Bu rüyayı gören kişinin eline büyük miktarda mal varlığının geçeceği anlamına gelmektedir. Rüyada bir gezinen yılanın sizi takip ettiğini görmeniz, arkanızdan sürekli iş çeviren, kötü niyetli, ondan sonra esasen sizden nefret eden ama dost gibi görünmeye çalışan iki yüzlü insanların varlığını ifade etmektedir kardeşlerim. Rüyada gezinen siyah yılan görmek, düşmanlarınızın sandığınızdan daha tehlikeli olduklarını gösterir. Sizin mutluluğunuzdan rahatsız olan birisinin hayatınızı alt üst edeceği şeklinde kardeşlerim yorumlanmaktadır. Ee, yine yılanın zararlı veya zararsız olması burada önemli gezinen yılan dediğimizde. Zararlı yılan sıkıntılı günlerin başlangıcı, zararsızsa eğer beklenmedik bir misafirin geleceği anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim.